Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Daha doğrusu Sultan'ın günlüğüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün neredeyiz? Şöyle trafik göstereyim. Kapkaranlık tabii ki. Hastaneye geldik. Neden geldik? Halam biraz rahatsızlandı. Şöyle hastane arkamda, acile getirdim halamı. Halam şöyle diyeyim, sol tarafı kulak kısmı başı ağrıyormuş. Tomografiye, M R'a soktular. Şu anda M R'da. Ben de dedim bir video çekeyim, halama video hazırlayayım. Halam içeride. İçeri beni koymadıkları için maalesef dışarıda kaldım. Öyle oldu arkadaşlar. İnşallah kötü bir sonuç çıkmaz. Şöyle gelin bakalım. Şöyle arkadaşlar. Burası hava cidden çok soğuk arkadaşlar. Halamı bekliyorum. Halam daha çıkmadı. İnşallah kötü sonuçlarla karşılaşmayız. Ambulans geldi. İçinde hasta var arkadaşlar. Rabbim bütün hastalarımıza şifa versin. Şöyle arkadaşlar hastalarımız falan. Arkadaşlar dışarıda üşüdüm. Şöyle bir hasta bekleme salonu var. Şöyle arkadaşlar etrafı göstereyim size. Şurada güvenlikler var. İçeri sokmuyorlar beni tabii ki. Şöyle. Halam hala gelmedi. Tabii ki gelince halamı da göreceğim polisler. Herhalde şu mahkum. Değil mi? Evet, öyle bir şey. Kesin öyledir arkadaşlar.
Arkadaşlar halam geldi.
Ben ellerim kan içinde arkadaşlar. Öyle kan aldı.
Halamı delmişler. Ellerini kollarını delmişler arkadaşlar.
Kan fışkırdı.
<laughs>
Çok kötüyüm arkadaşlar. Çok hastayım. Sonuçları bekliyor şimdi tomografinin, M R'ı.
Gözleri falan şişmiş arkadaşlar.
Aa, hastayım. Arkadaşlar şu anda şeyde kalabalık yerden biraz salona geçtim. Acaba ne çıkacak bilmiyorum sonuçta. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz evime, mutfağıma. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar beni de soracak olursanız ben bugün altı yedi gündür şu baş ağrı, şu kulağımın arkasından falan ağrılar, şiddetli bir ağrılar içindeyim. Dün gece yeğenim Ebru'yla hastaneye gittik acile. Acile gittik işte, acile gidince muayene olduk e, canlar. Ondan sonra muayene olduktan sonra beni tomografiye, M R'a gönderdi doktor. Kan falan şöyle elimin üstünden kan aldılar. Ondan sonra e, böyle kanlar içinde kaldı hastanenin içi, kan durmadı mı arkadaşlar damardan kan fışkırıyor böyle. Tekrar geri kan alan kızın yanına gittim, hemşirenin yanına gittim. Dedim ya ablam bu durmuyor, böyle kan fışkırıyor. On bekleme salonuna geçecektik, kanı verince sonuçları bekleyecektik. Ondan baktım kan elime aşağı böyle akıyor, size de gösterdik orada. Ebru şey çekmiş, video çekmiş hastanedekine, ben yokken. Ben tomografi M R'a girdim de çekmiş çocuk. Sizlerle paylaşmak için. Ondan sonra gittim hemşirenin yanına. Abla bu çok şişer dedi. Oradan tekrar bir şey yaptı işte, bir bastırttırdı. O içindeki kanı falan temizledi. Kan böyle orayı şey gibi, taş gibi doldu oraya canlar. Ondan sonra şuralarımdan kan bulamadılar. Bura, kan demiştim. Damar bulamadılar bu tarafımdan. Bu elimin üstünden aldılar canlar. Ondan sonra işte M R'ım çıktı, sonuçlarım. Tomografinin sonucu çıktı. Acile gitmiştik. Ee, doktorun yanına gittik. Kan sonucum da çıktı. Diyor ki bir şey yok hanımefendi diyor. Ben de dedim ki hocam bir şey yok da benim bu kafam niye ağrıyor?
Niye ağrıyor? Ben yalandan mı diyorum sanki diyorum hocaya. Ben duramıyorum, şiddetli bir ağrı. Kafamı yastığa koyamıyorum. Fazla fazla dikilemiyorum, gezemiyorum. Kafamda öyle bir şiddetli ağrı var ki canlar. Bana bir ağrı kesici verdi sadece. Hiçbir şey yok dedi. Ne kulağımı kontrol etti, ne başka bir şey yaptı. Sadece bir tomografi, işte bir M R, onlar çekindi, kan aldık, onlar da temiz oldu dedi. Sonradan ben öyle deyince hocam ben yalandan mı diyorum dedim. Ben başım şiddetli ağrıyor dedim. Halsizim dedim. E, o zaman diyor nörolojiye gideceksin diyor. Beni nörolojiye sevk ediyor. Şimdi nörolojiye gidecek, bakalım ne çıkacak nörolojide de. Şu anda kafam o kadar ağrıyor ki hiçbir kalkacak durumum yoktu. Yeğenimden sağ olsun bir hamur mayalamış bugün. Canlar, onu yapacağım. Çocuk tabii ki bunu bir ya becerir ya beceremez. Hamuru yoğurmuş işte. Ben de onu tavada kızartacağım. Onu sizlerle beraber hazırlayalım dedim. Bir de şöyle sizlerle konuşayım, durumumu anlatayım dedim. Bilmiyorum canlar, inşallah geçer. Allah'tan bir umut. Çok kötü şuradan, şuradan şuram böyle patlayacak gibi canlar. Halsizlik var. Böyle koluma vuruyor ağrısı. Canlar şöyle hamurumu da göstereyim. Hamurum çok güzel gelmiş. Hamurum çok güzel gelmiş. Ebru'nun ellerine sağlık. Ebru e, mayaladı bunu. Şöyle ağzına da poşet geçirmiş. Şöyle poşeti çıkartalım. Kabarmış. Yapışmış ama şöyle kaldıralım. Poşete geçirince çok güzel kabarıyor. Çok da güzel olmuş. Şurada da peynirli tavada kızartacağım canlar. Bugün hiçbir iş yapamadım. Bunu sizlerle paylaşayım dedim. İnşallah canlar severek izlersiniz. Bana da bir destek olmuş olursunuz canlarım.
Merhaba arkadaşlar, halam e, Sultan'ın günlüğüne hoş geldiniz. Arkadaşlar halam hasta olduğu için yatıyor. Bugün ben hamur yoğuracağım. Merhaba arkadaşlar, Sultan'ın günlüğüne hoş geldiniz. Arkadaşlar halam hasta olduğu için yatıyor. Ben de hamur yoğuracağım arkadaşlar. Şöyle içine koyduğum malzemeler un, tuz, su, suyumuz orada, maya kullandım. Sadece başka hiçbir şey kullanmadım. Şimdi arkadaşlar ben bunu yoğurmaya başlayayım. Yoğurduktan sonra görüşmek üzere.
Suyumuz bu arada arkadaşlar ılık su. Ne sıcak ne soğuk yani. Arkadaşlar hamurumu yoğurdum şöyle. Bunu mayalanması için poşete geçireceğim. Üzerini kapatacağım. Şöyle arkadaşlar üzerini kapattım. Bunu buradan alıp şöyle koyayım. Şöyle sarayım. Arkadaşlar hamurumuz burada mayalanacak. Mayalandıktan sonra görüşürüz.
Arkadaşlar videoyu açmayı geri unutmuşum telefonu. Şöyle göstereyim pezlediğimi. Bir baktım telefonda video açık değil. Hemen açtı. Sizlere göstermek için. Şöyle pezimizi alıyor. Yumurta büyüklüğünde. Ben bunu oklavayla açacağım. Tavada kızartacağım. Bunun tamamını pezleyeyim. Görüşürüz. Şimdi şöyle tepsiyi pezledim tepsiye. Şöyle mutfak havlumla üstünü örteyim. Biraz kabarsın. Ondan sonra yapmaya başlayacağım. Canlar. Şöyle pezimi aldım. Canlar şöyle oklavayla açmaya başlayayım. Azıcık bir un koyayım. Bu şekilde açıyorum. Ben bunu aslında elimle açıyordum da biraz hamur, kız hamuru sert yoğurmuş. O yüzden halimde yok. O yüzden oklavayla açayım dedim. Bu kadar yeter büyüklüğü. Şöyle içine peynir koyacağım. Hiç konuşmaya bir kafamdan halim yok arkadaşlar. O kadar ağrı var ki.
Bunu da tavada yağda kızartacağım. Bu şekilde koydum. Şöyle kapatayım. İyice bastırayım. Çıkmasın, açılmasın. Peynirler dökülmesin içinden. Efendim,
Bilgisayar nerede?
şeyde, kardolabında.
Senin eline ne oldu?
Benim elime kan aldılar dün hastanede.
Ne ara gittiniz?
Gece.
Gece siz hastanede miydiniz?
Evet, Ebru'yla gittik he.
Hmm.
Şeyde, kardolabında, dedenin elbiselerin yanında. Şimdi ikinciyi döşüyorum. Arkadaşlar. Böyle biraz bir biriktireceğim tavada, öyle pişireceğim. Torunlarım var. Onların sesi geliyor. Ama gelinlerim yok. Gelinimin biri hastanede, biri de evinde. Bunu da bu tarafa alayım. Şuraya. Şöyle. Oraya iki tane hazırladım. Arkadaşlar böreklerimi şöyle açtım. Buraya biriktirdim. Şimdi tavada da yağımız kızarıyor. Şimdi şöyle yağımızın içine bırakalım. Şuradan maşamı alayım. Bir daha bırakalım. İki tane su var. Kameramızı yakına getir. Canlar, telefonumuzu yaklaştırdık. Çok güzel kabarıyor. Balon gibi şişti. Şöyle çevireyim. Şimdi şöyle alalım. Kızardı böreklerimiz.
Çok güzel kızardı. Çıtır çıtır. Nasıl kabarıyor. Balon gibi şişiyorlar. Şiştiklerinden yağın içine tam değmiyor. Şöyle edeyim de her tarafı pişsin. Biraz da o tarafı kızarsın. Bu tarafı güzel kızarmış. Şöyle yağımızı süzdürelim. Böyle biriktirip de pişirmesi daha kolay oluyor. Canlar, o yüzden bir biriktiriyorum, yapıyorum, ondan sonra pişiriyorum. Çok güzel kabarıyor, böyle şişe şişe pişiyor.
Canlar, ben çocuklarım geldi ince böyle hamur içleriyle böyle uğraşırım. Onlara hamur içi yemek şey derim. Onlar şu anda hastanedeler. Gelince acı, acıkırlar. O yüzden onlar gelmeden dedim hazır edeyim. Eşim de işten gelir. Bugün biz börek yiyeceğiz. Çocuklarım toplandı önce ben onlara hamur içi yaparım. Her anneler böyledir arkadaşlar, değil mi? Çocukları bir araya geldim önce, toplandım önce böyle hamur işleriyle sohbet ederek diyeyim, onlara sunum yapmayı isteriz. Bu arada da camı açtım canlar. Araba gürültüsü sesi gelir ama evde yağ kokusu çıksın diye. Arkadaşlar böreklerimiz bitti. Böyle iki çeşit börek yaptım. Şurası boş. Torunlarıma yaptım. Onlar boş yiyor. Peynirli yemiyorlar. Burasında bizler yiyeceğiz. Pufidik pufidik böreklerim oldu. Böyle kabarcık kabarcık. Sizlere de bizlere de afiyetler olsun. Canlarım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler dilerim. Desteklerinizi esirgemezseniz çok çok sevinirim. Canlarım.